Merhaba. Merhaba. Ee, ben yemek istiyordum.
Tamam, ben hazırlıyorum.
Ne isteyeceğimi sormayacak mısınız?
Doğru. Sebzeler büyümen için.
Ben yeşil bir yemek istiyorum. Sadece yeşil eşyaları kullanarak yaptığım bir yemek istiyorum.
Hmm. Böyle bir tane turşu gibi yeşil bir şey var, ondan vereyim sana.
Olur. Peki hamur olarak? Püre olarak yani?
Vereceğim bekle. Vereceğim bekle.
Yeşil püreyi kullanabilir misin benim için?
Evet ama üç parçam yok. Tamam, sen şunu vereyim. Vereceğim.
Tencereyi çıkartın.
Aa, pişirdiğim şeyi unutmuşum. Hemen geliyorum.
Tamam, ben bekliyorum.
Aldım.
Tamam, teşekkürler.
Şöyle koyalım.
İlk önce tenceremize yeşil eşyaları koyuyoruz.
Peynir ister misin?
Ee, aa, hayır, boş verin.
Tamam.
Ya da ben üstüne şey istiyorum.
Ne?
Ee, e, içinde yumurta olsun ve üstüne de havuç koyun.
Tamam.
Ve yeşil püremizi kaşıkla, kaşıkla, e, kaşıkla,
Kaç nerede? Orada.
kaşıkla tencereye aktarıyoruz. Ee, biraz daha koyabilir misiniz? Ben çok püreli istiyorum da.
Seviyor musun?
Evet.
Tamam. Hadi. Bu kadar yeter mi?
Son bir kaşık daha lütfen.
Tamam. Ah, elimi sıktılar be. Ay. Aç. Açtı çıktı baksana.
Oo, evet.
Aa! Bu kadar yeter.
Evet.
Yumurta.
Şimdi tencerenin içine yumurtayı, yumurtayı kırıyoruz.
Ne istersin kızım?
Yumurtayı koyduk. Ee, e, şey istiyordum.
Havuç.
Pişirin. Hayır, pişirdikten sonra üstüne havuç koymanızı istiyorum.
Tamam. Pişti.
Evet. Yemeğimizi koyuyoruz.
Tamam pişti.
Didink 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 didink.
Evet hadi. Sen koymayacaksın.
Şimdi üstüne havucu koyuyoruz.
Havuç koyun. Şimdi istersin.
Ve e, tabii ki de tabak, tabağıma koyar mısınız?
Aa doğru. Ekmek ister misiniz?
Hayır.
Pizza.
Hayır.
Tamam. Hadi.
Kaşıkla koyacaksın.
Aa, tamam koyduk.
Kaşığımı da verin yanına.
Tamam bıçak.
Ee, hayır.
Tamam. Sadece siz kaçıramıyorsunuz.
Evet, ben sadece kaşıkla yiyorum.
Al bakalım.
Teşekkürler. Hmm, bakalım tadı nasıl olacak. Hmm, büyük aldım. Hmm, güzelmiş. Şimdi meyvelerini yiyeyim. Ah, ne güzelmiş yemek.
Beğendin mi?
Evet, yemeğiniz çok güzeldi. Teşekkürler ama
Tabii ki de bir şey söylemeyeyim miyim? Ben şefimizden çok güzel şeyler yaparım.
tamam, ben bir dahaki zamana gene gelirim. Temizleme başlasın.
Tamam.
Onları yıkamalısın.
Yıkayacağım çünkü. Tamam. Tamam. Bitti.
Hey hey hey, daha bitmedi. Temizleme yarışmasında bunları unuttun.
Aa doğru. Ne oldu?
Yok şey. Her şeyi yerine koyma turu başlıyor.
Başlasın.
Başladı. Hey hey, nasıl koyacağını biliyorsun değil mi? Ayrıca e, yok şey, bunu içeri koymamışsın. Bunu da içine koy. E,
Bunu mu? Bunu mu?
evet. Bunu koyacağız.
E, açamam ki nasıl koyacağım? Açamam ki nasıl koyacağım Öykü?
Tamam, bir dakika. Şimdi her şeyi içine koyduysak yerlerine yerleştirebiliriz. Değil mi?
Evet.
Dan daran daran. Gün hakkında nasıl hissediyorsunuz? Mutlu musunuz?
Güzel. Güzel.
Mutlu musunuz?
Evet.
Peki yaptığınız yemek, yemeği sevdiniz mi?
Evet.
Peki mutfağınızdan memnun musunuz?
Evet.
Temizlediğinizden dolayı.
Evet.
Gün bir. Puanınız temizleme yüz, yemek yüz, yerleştirme yüz, müşteri bakımı yüz, müşteri hizmeti yüz. Toplam puan beş yüz.
Yaşasın, ben kazandım.